Hepinize merhaba arkadaşlar. Canlıların Kahramanları YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sofya ve bugün sizlerle birlikte bir tane vlog çekeceğim. Ben ve kankam Ece Su çarşamba ve cuma günü kulüp ile mama dağıtıyoruz. Ve şimdi salı günü saat dokuz buçuk ve sizlerle birlikte çantamı hazırlayacağız. Evet. İlk önce koymam gereken bardak. Evet. Sonra kaplar. Evet. Yarın da salam ile süt alacağız ve ekmek alacağız. Bunu da yarın görebilirsiniz. Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine herkese merhaba. Ee, bugün çarşamba günü saat on üç kırk altı ve ben kalktım, işte dişimi fırçaladım, kahvaltı yaptım falan. Yani çünkü e, ben kahvaltı ederken siz bakmanız doğru olmazdı. Bu yüzden e, işte şimdi çektim. Ve biz salam aldık. Bir de e, bazı işte insanlar bizi destekleyecekler. Ve böylece daha da çok yemeğimiz olacak. Hepsini şimdi göstereceğim. İşte böyle iki tane büyük salam. Ee, önceden biz ya işte e, verdiğimiz yerde kesiyorduk. Ama şimdi biz evde kessek daha doğru olur diye düşündük. Ee, yani çünkü daha hızlı olur ve e, bütün kediler duyabilir. Böyle. Arkadaşlar ben giyindim bile. Böyle bir elbiseyle çıkacağım. Çünkü hava çok soğuk değil ve çok sıcak değil. Bu yüzden elbiseyle çıkacağım. Yani öyle. Şimdi de size kulübümüzün en minik üyesini göstermek istiyorum. Bu Yasemin. Evet arkadaşlar, hava değişti. Bu yüzden ben de pantolonumu ve bunu giymek zorunda kaldım. Bir de e, poşetim hazır. Yemek poşeti göstereyim size. Bir poşet. Ee, burada bir tane süt var. Sonra dağıtmak için eldiven. Ve bakın çok ama çok salam var. İki tane salam kullandık. Onları kestik. Islak mendil, kaplar falan var. Böyle. Birazdan çıkacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi biz çıkıyoruz. Evet. Dışarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Biz salam verdik. Tabii ki de çıktık bile. Ee, bazı sebeplerden dolayı çekemedim. Manframa haydi.
Evet, şimdi de bakın herkes mutlu. Hem biz hem de e, kediler. Şimdi bakabilirsiniz. Evet, tabii ki de e, bundan bir video olacak. Ama sonra. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ben böyle bir yerdeyim. Gördüğünüz gibi denizler çok kirli. Biz Instagram'a zaten koymuştuk bir tane deniz fotoğrafı. O deniz fotoğrafı da çok şey temizdi. Ama gördüğünüz gibi burada kirli. Bu yüzden lütfen denizleri kirletmeyin. Çünkü ben de şu an burada hesap yapıyorum. Evet arkadaşlar. Saat dokuz oldu bile. Yani böyle biz belki de beş saat bir sayayım. Biz beşte çıktık, dört saat falan şimdi yürüyoruz. Ve şu anda ben yeni geldim. Ve biraz sonra eve gideceğiz. Böyle eve geldikten sonradan da e, bizim işte Ece Su'yla ve Nisa'yla da konuşacağım. Onlar bana fotoğraf atacaklar. Sonradan da ben de fotoğrafları düzelteceğim. Yani e, en fazla yarın. E, bunu zaten yarın göreceksiniz. Büyük ihtimalle. Çünkü ben sadece eve gelince işte yemek falan yiyeceğim. Sonradan da e, işte duş falan alacağım. Sonra e, videoları düzenleyeceğim. Sonra YouTube'a yüklemek belki de e, üç saat falan alıyor. Yani büyük videoları. E, bu yüzden de böyle. Bunu muhtemelen yarın görürsünüz, yani Perşembe günü. E, ya da e, Çarşamba günü gelecek, ben bilmiyorum. Yani böyle. Neyse. Bu arada e, biz çoğu zaman yürüyorduk. Bunu tabii ki de video yapmadım. Çünkü telefonum e, işte Yasemin arabasındaydı. E, o yüzden de e, video çekemedim. İşte biz de tavuk döner falan aldık işte yemek için. İşte sonradan da ben yine de bir tane açık besledim. Ama e, maalesef resim çekemedik. Çünkü Yasemin o zaman huysuzlandı. O yüzden. Neyse, sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, eve geldik bile. Ben işte üzerimi değiştirdim. Şimdi annem bana fotoğrafları atacak. Sonradan da ben fotoğraflardan da bu vlogdan da bir video yapacağım. <laughs> Böyle olacak. Yani şimdilik görüşürüz diyorum. Ve artık siz beni ya yarın görürsünüz ya da bugün görürsünüz, yani bilmiyorum. Ama büyük ihtimal yarın, çünkü saat on buçuk. Bu yüzden <laughs> yarın kesin. Evet, görüşürüz. Ya da siz şimdi beni Perşembe günde izliyorsunuz. Yüzde yüz bilgi.